dedim. Hemen iki kişi sağ olsun dedi biz tutacağız.
Hadi ya.
Tabii çocuklar diyor hala şimdi geliyorlar abi diyor. Dedim yani hani devam.
Abi oraya, oraya host şu anda fark, şu anda da farkına vardım abi.
He?
Duvardan başka bir şey göstermiyorsun. Pencerenin dışını bile göstermezsin galiba şu an.
Abi yok nereye gidersem gideyim hayatta. Şimdi çocuklar da diyor ki abi sen nereye gidiyorsan biz de oraya gelelim. İşte hani o diğer arkadaşlar vardı onları niye bıraktın? Hani zannediyorlar ki burada herkes kendi bacağından değil. Aslında özünde herkes kendi bacağından asılıyor yani.
Tabii tabii tabii. Abi Amerika tam bir bireysel ülke.
Evet.
Ne, kendin ne yapabiliyorsan yapıyorsun. Abi e, Anıl'ı da takip eden etmeyenler varsa YouTube'da çok efsane videoları var abi. Anıl oraya dinledim.
Eyvallah.
Anıl'ı elbet takip edin. Çok temiz birisi çünkü yani adam konsolosluk yaptı yemin ediyorum.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Kaç bir sene mi oldu kanka konsolosluk yapalı orada?
Bir, bir sene, bir sene oldu ya tabii.
Herkesi aldı herif yani. Abi ben diyorum ben öyle bir şey yapamazdım. Hani ben ben Anıl'ın yaptığını yapamazdım. Kimse kusura bakmasın.
Ya yapıyorsun.
Sofra.
Mesele ne biliyor musun? Bir de sen kötü oluyorsun. Hani yardım ediyorsun. Hani insanlara falan yardımcı oluyorsun. Hani diyorsun ki ya bu adama hani yardım ettim. Bu adamla tanıştım. Hani bununla da tanışayım. Ayıp olur. Çocuk kendini yalnız hisseder. Abi bir şey oluyor.
Aynen.
Sonra sen kötü oluyorsun falan.
Abi birisine yaptıktan sonra her, herkese yapman lazım. Tam bir sınıfta hani ilkokulda falan şey derler ya kanka hani ya yapamam hani sana yaparsam herkese yapmam lazım.
Aynen öyle.
Hani hocam ya beni bir kere affet.
Aynen.
E seni affetsem herkese affetmem lazım.
Aynen öyle.
Muhabbete geldin sen yani. Evet insan kötü oluyor ondan sonra haklısın kanka.
Ya senin yanına gelecektim tamam mı? Bir Seattle'ı da göreyim diye.
Abi gelsene hemen atla. Ucuz biletler var.
Ya doğru diyorsun aslında da ne bileyim çıkmış bulunduk yola. Şimdi bir gezeceğim abi, bir bakacağım neresi iyi. Beni biliyorsun zaten ev al yani he- hedef o. Burada bir yerden sonra ev almak lazım, bakınmak lazım.
Allah utandırmasın kardeşim.
Hem?
Allah utandırmasın. Alırsın kanka.
Eyvallah. Çok sağ ol. Yani şey falan yani çocuklar falan da var. Bu işleri yapan real estate'ler var biliyorsun. Onlar da yardım ediyor. Instagram'dan yazan da çok oluyor. Onlar da yardım edecek. E bir de hani YouTube'un bir yararı olarak şöyle olacak. Hiç değilse yani temiz adamları seçip kendi evine kiracı lök diye buluyorsun. Normalde zor.
Güzel.
Hepsi yani hazır. Ben hatta gidiyorum dedim. Tamam mı? Yani bir bakayım diye ben bir çıktım. Bu kadar ciddi değildim aslında.
Ha,
Abi bir çıktım hemen bana ar- aramaya başladılar. Abi ben de seninle geleceğim. Ben de seninle geleceğim. Bir sürü adam.
o güzel yani.
Ona rağmen işte en son bizim Bulut var. Onu o çok ısrar etti. İmam Hatipli bir eleman. O da yeni çıktı. Şey yaparım. Tuhaf bir çocuktur. Daha on sekiz on dokuz yaşındalar zaten. Daha yeni geldi.
Güzel güzel.
Dedi ben de geleyim abi dedi.
Güzel.
İyi dedim gel. Şu an benim arabanın üstü nasıl biliyor musun?
Ha.
En az iki yüz kilo aldım Amazon'dan böyle upuzun bir şey. Bütün eşyalar orada. Dün bir de trafik cezası yedim.
O- Trafik cezası mı?
Ee, elli beşlik yerde seksen dörtle geçmişim.
O
Sana yemin ediyorum.
ha ulan şey, üstte şey taşıdığın için ceza yedin zannediyorum.
Yok abi ona yazmadı şerefsiz. Geldi Teksas'a girdim. Bak Teksas'a girdim. Bir tane eleman hemen dur işte karşıdan geliyormuş. Radarları açık. Beni görür görmez selektör yaktı. Ben de zannettim ki herhalde delikanlı adam polis var diye selektör yakıyor.
Aha.
Ben de ona selektör yakıyorum adamsın diye. El sallayacağım adama.
Adamsın.
He, adam abi hemen pat diye yaktı ışıkları döndü. Dedi dur bakayım. Lan bak şöyle bir yol düşün. Üç şeritli kimse yok.
Ha.
Gecenin ikisi falan kimse yok.
Ha.
Bayır aşağı iniyorsun.
Hayda.
Benim araba zaten eski Toyota, istesen o kadar çıkmaz. O yol boyu ilk kez seksen dörde çıktım. Tak diye onu çekmiş.
Ay anasını be.
E, yolda elli beşlik. Aradaki fark yirmi dokuz.
dört yüz dolar falan geldi mi ceza?
Bilmiyoruz ki daha bakamadık. Korta git diyor.
Ha, bir de o şeyi var abi. Bir de o sıkıntısı var Amerika'da. Verdiği cezalar direkt belli olmuyor kaç fiyattır falan diye. Ne yapacak?
He.
Anasını satayım. Sisteme girecekler. Sistemde bir şeyler belirlenecek. Artık onun karekökü mü alınıyor? Ne yapılıyor anasını satayım. Ondan sonra bir ay sonra falan sana gösteriyorlar kaç ücret şey olduğunu.
Bana diyor ki çok yüksek olduğum için korta git diyor. Lan ben bir daha Teksas'a mı geleceğim? Ben nerede olduğumu bilmiyordum ki cezayı yediğimde.
Abi ben de Oregon'da öyleydim bir tane. Allah kahretmesin. Oregon'da yedim kanka öyle bir tane.
Ödedin mi?
Ödedim abi ama ödemesen de bir şey olmuyor çünkü o eyalette şey oluyorsun. O eyalette aranıyorsun yani. Aranmak da değil yani kanka. Hani tutarlarsa işte ekstra.
Tamam ben onu duydum. O yüzden sordum. Niye ödedin o zaman?
Abi belki geçerim yine ya ismim dedim bir yerde kalmasın ödeyeyim dedim ya. Boşu boşuna baş ağrısı almayayım. Kanka beni şey zannettiler ondan sonra. Ben burada e, evsizlere yardım ediyorum kanka.
He.
Her her ayın üçüncü salı günü yardım ederiz burada.
Hmm.
Şey millet şey zannediyor kanka hani ne, ne cezası oluyor? Trafik cezası falan olunca hani e, community service falan yapman lazım ya. Millet onu yaptığımı düşünüyor kanka. <laughs> Halbuki hiçbir cezayı ben, ben bütün, ben bütün cezaları ödedim veya avukatlara.
Ne kadar? Oğlum motosiklette nasıl yedin? O zaman çok yemen lazım. dört yüz bir şey değil ki.
Kanka dümdüz yoldu ya. Dümdüz yoldu benimki de ama öyle bir tem var ki hani iki tane şerit gidiyor, iki tane şerit geliyor ve de ortada bariyer yok kanka. Yani polisler U dönüşü yapabiliyor. Radyodan ben çok fazla hız yaparken geçmişim. Bir tane eleman görmüş arka tarafta. Radyodan öteki polise haber veriyor ileriden. Bana bakıyorlar abi ileriden. Hani gideceğim yerde bana bakıyorlar. Polisler falan. İki tane polis var.
Oğlum bu soktuğum memleketi bize veriyor motoru, veriyor arabayı, veriyor küskü, veriyor yolu. Ondan sonra elli beşle git. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Aynen. Aynen. Abi şey olayı e, Ukrayna, Rusya.
Böyle bir şey yok. Abi Ya Ukrayna Rusya ben şeyi bu Ahmet Safa Gürkan diye bir tane tarihçi var, tamam mı? Onlardan dinlemek lazım bu olayları. İşte niye girdi, ne olacak?
Ha,
Ben en üzüldüğüm konu bak biz ikimiz de Türk'üz. Dönecek dolanacak. Yine Türkiye'de dolar artacak bu olaydan dolayı. Bize bu yaz turist gelmeyecek bu olaydan dolayı.
aynen aynen.
Benim hani en üzüldüğüm taraf o. Ukraynalılar zaten yani onlara ayrı üzülüyorsun tabii. Burada sürekli protestolar var. Yani en son Los Angeles'ta vardı. Bilmiyorum bu Texas'ta falan olur mu oluyor mu sizin orada oluyor mu da. Hani herkes ayaklanmış ama ama işin özünde abi herkes kendi her koyun kendi bacağından asılıyor.
Hı, aynen.
Allah'ın kulu Ukrayna'ya yardım etmez yani. Benim hani düşüncem keşke zamanında askeri olarak daha güçlü olsalardı da böyle artistik yapan adamları durdurup neyse şimdi.
Aynen abi.
Canlı yayın unutturma bana.
Ama Ukra- Ukraynalılar Ukraynalılar Türkiye'ye gelir mi? İltica mı, mülteci mi? Öyle şeyler var ya, gelir mi acaba?
Ya bence onlar Türkiye'den ziyade Avrupa'da açılır onlara. Onlar da Avrupa'yı seçer, bizi seçmez. Bana öyle geliyor. Ya da Amerika açar. Amerika'ya da gelir. Yine olan Ege Fitness oldu. Yine <laughs>
<laughs>
ekmeğini Ege Fitness yiyecek.
Aynen. Türkiye. Belki Türkiye'ye gelirler kanka. Ukraynalı kızlar da güzel yani sonuçta.
Kanka bizimkiler Arap seviyor bilmiyorum. Yani Orta Doğulu seviyor.
Ya
<laughs> Zannetmiyorum ama.
abi inşallah Allah Allah sağlık sıhhat verir abi.
Evet.
Zor dönemden geçiyorlar hakikaten.
İnşallah abi.
Masum insanların ölmesi kötü be kanka ya.
E, tabii yani bir de burada çok Ukraynalı yaşıyor. Ben de çok tanıyordum bir sürü Ukraynalı. Hepsi üzgün. Hatta bir tane eleman var. Engin diye. Onunla da tanışmıştık. İyi bir çocuk. O da geziyor falan. Onun eşi de Ukraynalıymış. Ona da üzüldüm. Yani bayağı çok kötüymüş yani durumları. Hepsinin moralleri bozuldu.
Ha, Chat'te Polonya, Polonya ve Almanya açmış kanka kapıları şeye. Ee, Ukrayna, Polonya ve Almanya açmış.
Hmm. Peki sana bir soru.
Evet kanka.
Trump olsaydı şu an ne olurdu?
Abi bunlar Putin'le anlaşmıyor muydu Trump?
Bak ilk ilk Trump
İkisi de çılgın mayın abi. Bence savaş çıkardı.
Trump ilk göreve geldiğinde ben burada Amerikalılarla konuşurken hep şey diyordu.
Ego. Ha,
Trump diyordu e, Putin'in dalgayı yalıyor diyorlardı, tamam mı?
ha.
İşte öyle seviyormuş. Ondan sonra zaman geçti. Ondan sonra dediler ki e, iş, e, olaylar ters döndü. Artık Trump gücü biraz ele aldı. Tam tersi oldu. Sonra gitti.
Aynen.
Ama olsaydı nazı geçebilirdi. Belki durdururdu.
Belki durdururdu kanka veya ego savaşları olurdu. Şimdi Putin anasını satayım estiriyor abi dünyada baksana. Herif herkesi siktiri çekti, ayıptır söylemesi.
Ama o çakal bilmiyorum ne kadar doğru da savaştan önce bir Çin'e gitmiş herhalde. Bir Çin'den bir şeyi bir aldı herhalde bilmiyorum. Orada bir görüşme yapmış.
Kanka bir enerji açısından falan on senelik bir şey mi imzalamış? Kimseye ihtiyacı muhtacı olmayacakmış. Ondan sonra onu imzaladıktan sonra e, fıttırmış galiba herhalde. Tamam lan kimseye.
Bir de bu Amerika'nın, Avrupa'nın koyacağı ekonomi ambargosu var ya.
Aha.
Aha.
Şimdi onun analizlerine baktığın zaman dünya genelinde bir sürü abi e, Amerika'nın ambargo uyguladığı ülkeler halen de ve normal seyrinde tamam birazcık ekonomileri düşüyor ama hayatlarına devam edebiliyor. Onların yaptığı farklı anlaşmalarla. Bir sürü ülke var.
Onu
Şimdi Putin oradan da gaza gelmiş olabilir. Zaten Çin'den de almış olabilir gazı. Veya o taraflarla birleşip Amerika'yı mındar etmek istiyor da olabilirler.
olabilir kankam. Vallahi olan masum insanlar oluyor kanka.
Ya tabii bu bizim senle benim yorum.
Başta.
Ege Fitness'la Anıl'ın yorumu yani.
Aynen abi.
Yani bunlar bir şeye dayanmıyor bir bilimsel.
Tabii hiçbir şekilde ne ilişki tavsiyesidir ne tavsiyesidir, öyle konuştuk abim havadan sudan.
Aynen.
Tamam kankam, ben seni bırakayım burada.
Tamam kanka ben de kahvaltı yapacağım. Çocuklar bekliyor. Ben bir yere taşınayım. Dediğim gibi atla gel. Nere oluyor bilmiyorum. Ama Florida iyi diyorlar abi.
Tamam kanka.
Hem ucuz diyorlar. Hem sen de iyi dedin daha demin.
Abi ben de onu dedim. Bütün Türkler dedim Florida'ya taşınıyor. Ne varsa anasını satayım bilmiyorum. Benim bütün
Ben bilmiyordum ki oğlum. Bilmiyordum ki. Şeye yazdım.
ama çok sıcak olacak abi yazın ona göre.
Atla abi abi Florida'da Florida dediğin yer Türkiye'nin yarısı kadar. Yani hani oraya taşınsan ne olacak? Bir de diyorlar ki abi orada o var, bu var. Ulan bir yerde bir yere gitmek zaten altı saat arabayla. Hani aynı eyalette olsam bile.
Aynen. Bir de ceza sıkıntısı var abi.
Benim abi son kez şunu da söyleyeyim.
seksen elli beş.
Belki bir fikrim vardır diye. Bir tane eleman vardı YouTuber, tamam mı? Benim yanıma gelmişti.
Hı.
Osman diye, sen onu belki tanımazsın. Onun bir tane arkadaşı vardı. Tamam mı?
Hı hı.
Abi bunun arkadaşı bak ilk beni o gaza getirdi. Benim, ben onun yüzünden bu hale geldim. Sana anlatayım burada.
Florida.
Canlı yayında da anlatayım. Videoda da anlatacağım farklı yerlerini.
Florida'da mı?
Abi bu adam Destin Beach'te yaşıyor. Florida Destin Beach. Bu Louisiana'dan sonra devam ediyorsun.
Ha.
Florida'nın başlangıcı. Yani böyle Orlando'ya falan yedi sekiz saat.
Tamam.
Çok uzak.
Tamam.
Miami'ye de bayağı uzak. Abi bu adam orada beach neydi lan?
Oha.
Şeyi, müdürü, supervisor'ı gibi bir şey olmuş. Kimse yok orada. Zaten hiç Türk de yok. Bu çocuk orada inanılmaz paralar kazandı abi.
Ha.
Sonra orada gitti ev aldı.
Güzel.
Zaten vatandaş falan işte on yıllık falan kartı falan filan var. Bana dedi ki, o benim yanıma geldi işte. Anıl dedi sen burada ne yapıyorsun dedi. Dedim oturuyoruz işte. Dedi oğlum dedi bir değişiklik yap dedi. Bizim oralar da güzel dedi. Madem Los Angeles'ı seviyorsun sen oraları da seversin dedi. Aynı mantık.
Doğru.
Sahil, sıcak, işte tangalı kadınlar. Mantık aynı. Tamam abi. Tamam abi dedim. Bana ilk gazı o verdi. Ondan sonra ben oturdum düşündüm. Ulan dedim bu çok haklı. Bu işte olursa dedim bir anda pat diye olur dedim. Ondan sonra abi
Risk alacaksın abi hayatta. Güzel yapmışsın. Çok güzel.
ben arabayı bir günde sattım.
Evi bir ilk evi de o gün devrettim. İkinci gün olmadı.
Vay anasını.
E çünkü her o birini söyle, birine söyledim.
Vay.
Benim evde bir anda altı yüz kişi oldu. O ona söyledi, o ona söyledi. O dedi ben, o dedi ben. Vallahi. Ondan sonra dedik şey yapalım.
Güzel.
Ama o Destin Beach'e bir bak. Ben oraya da gitmiştim. Abi kumu, suyu mükemmel bir yer.
Sen oraya mı taşınmayı düşünüyorsun belki?
Ben şimdi oradan geçeceğim abi.
Bakacaksın bir yoklayacağım diyorsun.
Bakacağım
Yoklamasını alacağım oranın.
abi, bakacağım. Orlando'ya kadar yolum var. Orlando'da da sağ olsun Charlie e, yardımcı oldu.
Evet.
Anlattı. Yani ondan sonra bakacağız abi. Bir yerde duracağız. Ondan sonra ev alacağız. Ev aldıktan sonra da ben zaten orada yaşamak için değil. Orada da durmayacağım ki ben.
Kiraya verirsin orayı inşallah.
Kiraya vereceğim. Haydi uzaklara, Türkiye'ye, işte road trip'e, tıra. Bizim tırcı var bir tane bir de. Oradan down payment yapacağım. Söyledim ya.
Güzel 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 kankam.
Planlar bunlar kanka.
Hay-
Daha devam edeceğiz.
Hayırlı olsun. Hepsini YouTube'da bekliyoruz o belgeseli artık. Anıl Güler belgeseli.
Tamam abi. Tamamdır.
İnşallah kanka.
Hadi görüşürüz kanka. Dikkat et kendine.
Bay bay.
Chat'e de selamlar. Herkese selam. Kusura bakmayın göremiyoruz şu an chat'i. Yani yazılanları ben çok görmedim.
Evet biraz yok artık. Başka zamana.
Tamamdır.
Hadi öptüm.
Hadi görüşürüz abi. Çok sağ ol tekrardan. Kendine.
Eyvallah. Ben de öyle kanka.
Evet.
Anıl'ı nasıl atacağız buradan bilmiyorum ben.
Ben de çıkamıyorum ama.
<laughs> Tamam ben de kapatacaktım zaten. Ha, Anıl da gitti. Ee, güzel oldu abi. Anıl'la da sizin karşınızda birazcık konuştuk ettik. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Arada araşırız, konuşuruz. Ee, çok fazla destek çıkan vardı. Bütün destek çıkan dostlarımızın zaten e, yorumlarda gözüktü abi.